Hello arkadaşlar. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama şu anda public bir alanda olduğum için ancak bu kadar konuşabiliyorum. Ee, şu anda havaalanındayız ve Milano'ya gidiyoruz. Bir ay önce falan ayarladım galiba. Bir böyle bir hep bir dilimde bir Milano konuşuldu, hani bir ne yapacağız, ne edeceğiz, böyle birkaç pürüz çıktı, etti bilmem ne. Sonunda ama gidiyorum. Çok şükür. En yakın arkadaşımın yanına gidiyorum, Selen'in. Ee, bugün çarşamba, gece on iki gibi falan orada oluyorum. Sonra pazartesi akşamüstü dönüyorum. Milano'ya gelmiş bulunmaktayım. Gece çok geç indiğim için bu gece başlama kararı aldım vloga. Ee, şu anda restorana gidiyoruz. Akşamına da, yani restorandan sonra da Halloween için e, Officina diye bir yere gidiyoruz. Officina, sorry. Ee, o şekilde kıyafetimi gösteremiyorum. Şu an üstümde ceket olduğu için ama bir noktada göstereceğim. Selen'le bugün matching olma <laughs> kararı aldık Halloween kostümü olarak. Ben espresso martini'yim, Selen de dirty martini.
Rai diye bir restorana. Ben de ilk defa geldim, o yüzden bilmiyorum. Ama yani lokal bir yer gibi gözüküyor.
Evet. İnsanlar çok içiyor.
Aynen, yani biz biraz fazla kaçtık.
Ama biz buradan dışarı çıkacağız. O yüzden
Bugün Halloween, o yüzden sorun yok. Çekiyor musun?
e, neydi bunun adı?
Paloma da yani anlamazsın.
Paloma söyledik. Şu şekil geldi. Önce şunu yiyip sonra şunu döküp içmemiz gerekiyormuş. <laughs> Yok. Kötü mü?
Jelibon gibi. Yemin ederim iksir hazırlıyorum şu anda. Anlamadım ama. Garip bir jelibon. Tadıyorum. Güzel.
Güzel. Şu anda Terrazza'ya geldik. Önce şeye gitmiştik. Officina diye bir yere gitmiştik.
Officina.
Officina, sorry. Ee, sonra beğenmedik ve çıktık. Şu anda Terra'ya geldik.
Kameramı vereyim mi?
Gel abi.
Evet arkadaşlar. Gecenin <laughs> devamını ben aldım. Senin açılarını beğenmedim.
İlayda'ya devret.
Selen'im burada. Selen'im burada. Roma burada. Oh!
Kusacağım yani.
Dur, topuklularımızı da giyelim de.
Of.
Kombinimiz tamamlansın.
Sinirim bozuldu. Önlerine çok fena vurdu.
Neyi?
Önlerine.
Ben dün o kadar rahattım ki. Evet arkadaşlar, sabahki halimizden sonra bir şekilde kendimize geldik ve yemeğe gidiyoruz. Artık vlogu biraz daha ciddiye alıp güzel şeyler çekmeyi planlıyorum.
Canlı.
Eggplant parmigiano ve zucchini.
İyiyim mi?
Yeah. Bayağı iyi duruyor gerçekten. Ama crumble'ı altta bu arada.
Evet. Alttan alt. Güzel bayağı.
Bayağı güzel bence.
Bayağı güzel. İşte kakao crumble, almond crumble ve e, marsala cream diye bir şey.
Bayağı güzel. Şu an bu arada nereye gittiğimizi söyledim mi bilmiyorum ama Veramente. <laughs> Veramente diye bir restoranttayız. Hiç Big Chefs gibi değil yani. Öyle mi?
<laughs> Alakası bile yok.
Yani gayet
Bayağı lezzetliydi bence.
yemekleri sadece starterları çektim o yüzden.
Hı.
Ama
Sonra et yedik, bir de makarna yedik. Ama bayağı güzeldi yani.
aynen. Selen'in üstü nasıl bu arada? <laughs> Yorumlara yazın. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Ee, şu anda Chinatown'a gidiyoruz. Chinatown'da kahvaltı edeceğiz. Selen bana çok güzel bir matchacıda matcha içirecek.
Bir de bir tane kafeden e, bakery tarzı bir şeyler alırız.
Aynen. Kahvaltı yapacağız.
Orada sevdiğim bir kafe var böyle değişik. Japanese ama güzel yani.
Şu an burası Chinatown arkadaşlar. Ee, Slavo diye bir yerden yemek alacağız. Sonra da nereden matcha alacağız?
Mochi mochi.
İçerideki pastry'lere bakılırsa çok Japon gözükmüyor ama güzel gözüküyor da.
Hayır, Japonumsu da var.
Ha.
Bir tane cheesecake falan var. Yemedim ama ve bunların çok yumuşak cheesecake'leri falan var. Mochi falan da var kanka.
Bakalım şöyle seçenekler şu şekilde, şu şekilde tepsiye koyuyorsunuz. Bizim tepsimiz de böyle. Şu baconlı pane.
Şey.
Şu da
Bu da böyle buranın bir kurabiyemsi bir şey ama sürekli görüyordum, denemek istiyordum. Bugüne kısmetmiş.
aynen. Güzel. Ama Selen diyor ki hot dog'u varmış bir tane, o daha güzelmiş.
Ama böyle bol sarımsaklı bir şeydi yani. Ama güzeldi. Ama bu da fena değil. Okey. Güzel yani.
Neyse bir dahakine. Bir de diğerini tadacağız az sonra. Şimdi bunu tadıyoruz.
Bak buraya düşmüş bu arada. Tatlı mı? Biraz ekmek gibi yani. Beklediğimden daha kötü ama
Ekmek gibi değil ama ya. Yani biraz öyle ama böyle bir tatlılığı da var.
biraz boş gerçekten. Ama çileklisi kreması falan da vardı.
Aynen.
Ama herkes alıyordu yani.
Onlar daha güzel.
Herkes. O yüzden aldım. İşte popüler kültürün kölesi.
Şimdi matcha almaya gidiyoruz. Nereden alacaktık? Mochi Mochi diye bir yerden. Selen kokonatlısı güzel dedi. Göreceğiz artık.
Zaten sadece kokonatlı var.
Ha. Okey. Ben kokonat sevmem normalde ama. Ha şöyle. Hmm. Güzel gerçekten.
Baya güzel.
Ama kokonat tadı geliyor yani. Ama kötü bir tat değil. Böyle hani şey kokonat tadı değil hani.
Tatlı bir tat.
Bounty.
Evet.
<laughs> Anladın?
Ben Bounty çok severim.
Sen. Gezindik. Alışverişimizi yaptık. Neler aldığımı göstereyim hemen. Şu üstü aldım.
Hepsi üstünde zaten.
Massimo'dan. Bunu yani öylesine aldım. Şu kemeri aldım. Saint Laurent'den.
Sonra şeyi anlat.
Onu anlatacağım. Hatta Selen anlatsın. Çok şey çünkü bu konuda. Gergin.
Kemerin seksen bedenini sordum. Kadın içeri gitti, sonra geldi dedi ki yok. Sonra sadece doksan beş var dedi ve ben geçen hafta Rinascente'de gördüm yani bu kemeri.
Selen de sordu bu arada hani diğer hani Rinascente'de ya da başka mağazalarda var mı falan diye.
Ben
Yok dedi.
işte kadın yok diyor bana. Ben de peki dedim. Sonra o hani direkt displaydekine baktım. Sonra dedim ki bu küçük gözüküyor. Bu kaç beden bir soralım. Sonra kadına bu kaç beden diye sorduk. Sonra kadın bir yandan I might have eighty deyip içeri gitti ve ben hani nasıl yani? Yani, yani bilerek getirmemiş ve ben çok sinir oldum.
Ama anlamadık neden getirmediğini yani. Selen de dedi ki e, herhalde kendine almak istiyordu.
Ya bilmiyorum yani ama en mantıklı şey ya da bir müşterisi falan hani.
Aynen. Neyse öyle bir gerildik.
Başka ne aldın? Ha bir de Bibi. Bibiler. Evet, şu anda Aperitivo'ya geldik. Çok sessiz ve karanlık bir yerdeyiz. O yüzden çok sessiz konuşmak durumundayım. İnsanların gelmesini bekliyorum. Ee, ve masada da şu anda tek kişiyim, Selen tuvalette olduğu için. Bir tık gerildim. Neyse ortamı göstereyim, anlayacaksınız. Neyse kimse gelmiyor galiba. Biz <laughs> şöyle bir masada ikimiz.
Evet.
Kimse gelmediği için biz söyledik şarabımızı da, aperitivolarımızı da. Salute.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Ee, Selin araba kullanıyor.
Kahvaltıya gidiyoruz şu an. O yüzden şu an Milano'da araba kullanıyorum.
Aynen. Ama başarılı şu ana kadar. Yavaş yavaş zaten acelemiz yok.
Aynen öyle. on dört dakika gösteriyor. Gideceğimiz yere sağ salim varalım yeter.
Yani şöyle etrafı göstereyim.
Evet.
Gösterebiliyor muyum bilmiyorum.
Şey yap. Nereden?
Sonbahar. Şöyle düz gidiyorsun.
Şey yap. Ee, kahvaltı edeceğimiz yerden bahsedelim. Pan.
Yani güzel bir yer. Brunch'a gidiyoruz zaten. Hafta sonları brunch var sadece.
Pan diye bir yer bu arada.
Aynen Pan diye bir yer. Ee, yumurtası falan böyle kruvasan içinde yumurta yani. Aslında çok normal bir şey de Milano'da olmadığı için böyle yerler bize güzel geliyor.
Evet geldik. Bu matcha buranın ünlüymüş bayağı. Onu söyledik. Ve İlayda ile buluştuk. Pan iced matcha söyledik. Yemek olarak da İlayda
Pan fried Ben pan fried chicken söyledim.
pan fried chicken.
Böyle tavuklu hamburger ve patates gibi bir şey geliyor. Sen avokado kruvasan söyledin. Selen de egg toast gibi bir şey söyledi galiba.
Böyle aynen. Böyle brioche'lu bir şey.
Niye peki korkunç renge döndü?
Güzel güzel. Ama aşırı iyi duruyor bu arada gerçekten. Karıştırıp içmeye kıyamıyorum şu anda. <laughs> Biraz daha çekip öyle karıştırayım.
Vlog.
Yemekler de geldi. Bu bayağı iyi duruyor.
Matcha'yı beğenmediler.
Evet, matcha'yı beğenmedik.
Bence çok güzel. Reçelimsi gibi hani yoğun bir şey ama
Selen'in hatırına gelin deneyin. <laughs> Beğenin.
ben bayağı seviyorum.
Yoğurt tatlılığı var böyle. Hani sanki meyveli yoğurtmuş gibi geldi bana. Ve matcha'nın tadı az geldi bana o yüzden. And this. Krep yemeye geldik. Yerin adı neydi? Rivarena. Şurada yazıyor. Krep.
Ortamı göster.
İlayda burada bizi bekliyor. Şöyle. Kreplerimiz yapılıyor şu anda. Aynen.
İlk defa mı çektim?
Krepleri çektim mi? Evet, ilk defa yiyorum ben de.
Cheers.
You're welcome.
Ne oluyor? Evet, restorana geldik Selen'le ikimiz. Casa Fiori Chiari. Chiari diye bir yer. Yemek geldi şu anda. Ondan önce de böyle bir vintage shopping yaptık. Onları evde küçük bir haul yapacağız. Şimdi yemekleri göstereceğim. Bu melanzane.
Parmigiana di melanzane.
Söyle.
Ya parmesanlı patlıcan.
Aynen. Bu da mozzarella çekeyim. Bayağı tatlı ortam. Milano'dan döndüm. Şu anda Londra'dayım. Bayağıdır Londra'dayım <laughs> hatta. Ama yeni editlemeye başladığım için şu anda e, kapanış videosu çekmediğimi hatırladım. Ha, bir de şeyi söylemek istiyorum. Şey demişim hani aldıklarımı haul yapacağım, göstereceğim falan. Biz bunu çektik Selen'le. Aldıklarımızı böyle bir video çektik. Aşırı uzun konuşuyoruz ve aşırı sıkıcı konuştuğumuzu fark ettim o videoda. Hani böyle çok yorgun ve böyle uykulu konuşuyoruz. Çok yani hoşuma gitmedi yani, o yüzden koymadım. O yüzden de aldıklarımı gösteremedim maalesef. Ama böyle vintage shopping, küpe almıştım, ceket almıştım falan filan yani. Milano gerçekten çok keyifliydi. Çok güzel geçti. Yani uzun zamandır da gitmiyordum. Böyle hani özlemişim, onu fark ettim. O yüzden Selen'e buradan tekrar teşekkür ediyorum. Beni böyle güzel ağırladığı için. Daha çok böyle yemek odaklı bir vlog olmuş gibi geldi bana. Ama keyifli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Sizleri çok öpüyorum.